Merhaba kriptocular, yeni yılın ilk videosu ile karşınızdayım. Tekrardan bol kriptolu yıllar diliyorum. Bitcoin 32.000 dolar seviyesine doğru tırmanıyor. Yerel borsalarda 230.000 TL civarında şu anda. Bitcoin'in Google'da ve internet aramalarındaki ilgi grafiğine baktığımız zaman 2017 öncesinde yaşanan o trendin başladığını görebiliyoruz. Toplam kripto para piyasası değeri ise 800 milyar doları kırdı. O da 1 trilyona doğru gidiyor. Takip eden önemli altcoin'ler var. Ethereum 765 dolar seviyesinde 800 dolar hedefi göründü. Portföyümüzün demirbaşlarından Polkadot 9 dolar seviyesinde. Dün biraz bir düzeltme yaşadı. 8 dolara kadar gerilemişti. Yine Kusama 70 dolar seviyesinde. Geçen hafta bunları DOT 5 dolarken Kusama'da 50 dolar civarındayken söylemiştik. Yani yaklaşık %75 civarında prim yaptılar. Bu videoda ise Celsius token'ından söz etmek istiyorum. Celsius Network şirketinin token'ı birkaç ay içerisinde yaklaşık 10 katı prim yaptı. 5 cent civarlarından şu anda 5.85'ten işlem görüyor. Sürekli yükselen bir grafiği var. Gerçekten inanılmaz bir değer kazandı şirket. Tabii bu noktadan sonra alınır mı? Daha fiyat nereye gidebilir gibi soruları yanıtlıyor olacağız bu videoda. Dilerseniz hemen başlayalım. İyi seyirler dilerim. Evet, Celsius Network nedir? Bir kripto para cüzdan uygulamasıdır temelde. İşte cüzdanın desteklediği kripto paralar var. Bunları cüzdan içerisinde tutarak belli oranlarda işte kredi alıp kredi verebiliyorsunuz. Celsius Network şirketi ağ komisyonlarının tamamını kullanıcılara dağıtmış oluyor böylece. Bu nedenle DeFi ekosisteminin de bir parçası. Yani yeni nesil bankacılık diyebiliriz. Bu da şirketin CEO'su Alex, çok aktif bir isim. Alex Mashinsky her platformda Celsius projesine sahip çıktı. Telefon uygulamasına Google Play'de veya işte Apple Store'dan indirebilirsiniz. Şimdi kazanç oranlarına bakalım. Tabi burada ödemeleri eğer Cell token'ı ile alırsanız kazançlar bir miktar daha artıyor. İşte burada dolara veya dolar sabitlerine yıllık %13.86, Bitcoin'e %6, Ethereum'u da %7 civarında. Dediğim gibi Cell token'ının avantajları bu oranların artmasına neden oluyor. Mesela Ethereum için %5.5 iken 7.21'e çıkıyor. Burada en yüksek oranı Synthetix Network token'ına veriliyor. %21.49 bildiğimiz portföyümüzde yer alan bir projedir aynı zamanda. İşte bir de altın sabitleri Pax Gold veya Tether Gold var 7.21 yıllık.
dağıtım oranı. Yani enflasyona karşı kesinlikle ezilmeyeceğiniz oranlar bunlar. Ayrıyetten uygulama içerisinde portföyünüzün belli kısmını Cel token olarak tutarsanız da ilave bonuslar söz konusu. İşte portföyün %20 ile %100'ü Cel token'da durursa %30 ilave bonuslar söz konusu oluyor. Yani cezbedici bir özellik bu da. Şimdi ben bu noktadan neden alım yaptığımı söyleyeceğim. Aslında böyle bir grafiğe asla giriş yapmam. Uzun süredir de düzeltme bekliyorum ama bir türlü gelmedi. İlk başta token matrixlerine bakalım. Toplam arzı yaklaşık 700 milyon token ve bunun 383 milyonu şu anda dolaşımda olan miktarı. Yani bir bu kadar daha dağıtılacak token var. Akıllı kontratla belirlenmiş olan token miktarına göre kıyaslayabileceğimiz proje Polkadot olabilir. Yaklaşık 900 milyon token var. 9 dolar civarında. Yine Chainlink'i 400 milyon token var. 11.85-12 dolar civarında işlem görüyor. Cel token'ın piyasa değerine baktığımız zaman da 2.2 milyar dolar. Böylece piyasa değeri açısından 18. kripto para projesi oluyor şirketin değeri açısından. Şimdi Celsians.com internet sitesinde Celsius ağındaki istatistikler paylaşılıyor. 2019'un 5. ayında uygulamayı kullanan 27.923 kullanıcının 5200'ü aktifmiş ve 11.000 adet Bitcoin depolamışlar uygulama içerisinde. Bugüne baktığımızda yaklaşık işte 250.000 kullanıcının, hatta son veriler 290.000'e ulaştığını söylüyor yeni yıl verilerinde. Bunun da 84.000'i aktif ve toplam platform içerisinde 100 bine yakın Bitcoin depolanmış durumda. Bunu da hesaplayalım. 100 bin çarpı 32 bin dolardan 3.2 milyar dolar sadece Bitcoin olarak uygulama içerisinde depolanmış miktar. Onun haricinde dolar sabitleri var. Diğer kripto paralarla birlikte 5 milyar dolar civarında olduğunu biliyoruz. Yani Celsius'un piyasa değerinin iki katından fazla bir miktar uygulama içerisinde depolanmış durumda. Bu da Celsius Network'ün piyasa değerinin hala düşük olduğu anlamına gelir bence benim açımdan. Burada başka ne tür göstergeler var? Haftalık olarak ağdaki büyüme hızına baktığımız zaman %5 dolaylarındayken ilk zamanlarında %4 ve şu anda da %3 civarında. Bu da önümüzdeki yıl içerisinde %2,5'a inecektir ama hala ciddi bir büyüme oranına sahip diyebiliriz. Yine başka bir gösterge, tokenların dağılımına baktığımız zaman 342 milyon token telefon uygulamasında kilitli vaziyette, yani hodl ediliyor, yatırım yapılmış durumda. 41 milyon token da ticareti yapılıyor. Yani uygulama dışarısında borsalarda bulunan tokenlar diyelim. Yani buradan çıkan sonuçta ticareti alım satımından ziyade uygulama içerisinde depolayarak yatırım amaçlı tercih etmişler. Bunu görebiliyoruz. Ayrıca işte henüz çıkartılmamış, kazılmamış 142 milyon token var. Yine 170 milyon da şirketin hesabında bulunan tokenlar. Bir başka önemli veri de şurada market derinliği grafiği. Burada alıcı ve satıcı oranlarını görebiliyoruz. Yeşiller alıcılar, kırmızılar satıcılar.
Ve buradan da anladığımız üzere kimse satmıyor. Herkes almak istiyor bu token'ı. Ayrıca DeFi piyasasıyla karşılaştıralım. Şu anda DeFi Pulse verilerine göre 15 milyar dolar civarında DeFi ekosisteminde kilitli bir değer söz konusu. İşte Maker'da, Aave'de, Compound'da, Uniswap gibi projelerde kilitli değer miktarı. Peki Celsius Network'te ne kadar hesaplamıştık? Yaklaşık işte 5 milyar dolar diyelim. DeFi ekosisteminin üçte biri kadar sadece Celsius Network'te bulunuyor. Yani bu alanı da ciddi domine ettiğini görebiliyoruz. Bir diğer ilginç tarafı da şu anda küresel ölçekte bilindik bir borsada yer almıyor. İşte Liquid borsası var. Yine Uniswap en çok alım satım yapıldı. Bir de uygulama üzerinden kredi kartıyla token alınabiliyor. Şirketin CEO'su son yayınladığı videoda, YouTube kanalları var bu arada, video yayınlıyorlar sürekli. Burada da Şubat ayı içerisinde majör bir borsada listeleneceklerini duyurdu. Bu da değer üzerinde önemli bir etki yaratacaktır. Yine bir başka faktör, biliyorsunuz kripto para projelerinde takıma genelde projenin token'ından dağıtılır. Böyle anlaşma yapılıyor. Celsius Network projesindeki takıma dağıtılan tokenlar da 2023 yılında ancak kilidi açılabilecek. Daha öncesinde tokenlar satılamayacak. Değer üzerinde ciddi bir baskı yaratacak en önemli unsuru ortadan kaldırmış oluyorlar 2023 yılına kadar. Alex Mashinsky'nin son videosundan aldığım bir başka notta Lime uygulaması ile entegrasyon yapacaklarını söylediler. Uzak Doğu'da çok popüler bir uygulama biliyorsunuz. Cell token'ını milyonlarla tanıştıracak bir uygulamadır bu entegrasyon sonrasında yine fiyata önemli bir etkisi olacağını düşünüyorum. Ayrıca SEC tarafından da lisanslanmış bir şirket olduğunu da söyleyelim. Yani XRP gibi çöp bir proje değil kesinlikle. Sonuç olarak 2021 yılı içerisinde artmaya devam edeceğini düşündüğüm bir proje. Açıklamalar kısmına uygulamayı indirebileceğiniz linki ve referans üyelik kodumu da yazıyor olacağım. Eğer 200 dolarlık Bitcoin yüklerseniz uygulama içerisine 20 dolar da bonus kazanma imkanınız var hediye olarak. Yatırımcı kulübü üyeliklerini sonlandırdık biliyorsunuz. Son video içerisinde yorum yapanlar arasından bir şanslı takipçimizi hemen belirleyelim üyelik için. Bakalım toplam 51 yorum var. Hemen çevirelim. Abdullah Önal, FTX borsasında üyeliğim mevcut. Bot kullanmayı hep merak ederim. Faydalı olacağını düşünüyorum. Başarılı çalışmaların devamını dilerim demiş. Hayırlı olsun Abdullah Bey. xmaxpro@email.com adresine mail atarsanız üyeliğinizi gerçekleştirebiliriz. Videoyu Alex'in sözleriyle sonlandırmak istiyorum. Geleceği yakalamak istiyorsanız geçmişi arkanızda bırakmalısınız. 2021'in bol kriptolu bir yıl olmasını dilerim. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.